Merhabalar hepinize. Ben Nurgül Düzenli, astroloji eğitmeniyim ve astroloji danışmanıyım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere 1-7 Mart haftasının astroloji analizini yapacağım ve devamında burç bazında tek tek değerlendirmeleri aktarıyor olacağım. Ancak öncesinde önemli bir duyuru yapmak istiyorum. 22 Mart tarihinde online temel seviye astroloji eğitimim başlıyor. Her pazartesi gerçekleşecek, akşam saatlerinde olacak ve bu eğitim kaçıranlar için tekrar tekrar dinleme şansı olacak. Çünkü sisteme kayıtlı oluyor ve 6 ay boyunca izleme şansınız oluyor. O nedenle sizlere zamanı uymuyor olsa bile bu eğitimi yine takip etmeniz için birçok fırsatınız olacak. Eğer bu eğitimle ilgileniyorsanız iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi detaylara geçelim. 1-7 Mart haftası, yani Mart ayının ilk haftasında bizleri neler bekliyor bir göz atalım. Öncelikle tabii ki önemli bir hafta yine, çünkü Mars burç değiştiriyor olacak. Öncesinde 1 Mart'a baktığımızda 1 Mart tarihi güzel bir tarih arkadaşlar. Önemli başlangıçlarınız varsa yapabilirsiniz. Estetik, güzellik, ilişkiler adına, sözleşmeler, anlaşmalar adına başlangıçlar yapmak için uygun bir zaman dilimi olacak. 2 Mart tarihinde Merkür ay düğümleriyle uyumlu iletişim için çok verimli zaman dilimi, yine aktif bir zaman dilimi, eğitim, öğretim, yolculuklar, anlaşmalar, sözleşmeler açısından da yine faydalar açığa çıkartabilir. Çarşamba günü ise Venüs ile Uranüs'ün çok güzel bir açısı var arkadaşlar. İkili ilişkiler cephesinde ani gelişmeler, ani karşılaşmalar olabilir veya ilişkilerde ani bir karar alabilirsiniz. Aynı zamanda maddi konularla alakalı yine faydaların da olacağı bir gün diyebilirim. 4 Mart tarihinde Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Şimdi haftanın ilk 3 günü şöyle olabilir arkadaşlar. Mars son derecelerde olacağı için burç değiştirmeden önce burada biraz bazı kişiler açısından gerginlikler olabilir. Bazı kişilerde şöyle yansıyabilir. Özellikle Ocak-Şubat ayında üzerinde emek verdiğiniz bir konunuz varsa bu hafta, haftanın ilk günlerinde bunun sonucunu da alabilirsiniz yine. Yani özellikle beklediğiniz ama bir türlü sonucunu alamadığınız bir durum varsa pazartesi, salı, çarşamba bunlarla ilgili bir karar olabilir. Tabii ki çarşamba günü Mars son derecede olduğu için bu biraz öfke potansiyeli çıkartabilir bazı kişiler için. Biraz daha kendimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. Birikmiş bir duygunun açığa çıkması olabilir. Buna da dikkat diyorum. 4 Mart tarihinde Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Mars'ın İkizler Burcu yolculuğu 23 Nisan tarihine kadar devam edecek. Bu yolculukta ne olacak? Bu transit sürecinde arkadaşlar. Şimdi Mars'ın İkizler yolculuğu biraz daha bize hız katmaya başlıyor. İletişimimiz daha aktif olmaya başlıyor. Biraz daha merak duygumuz artıyor. Kısa yolculuklarla alakalı gündemlerimiz olabilir. Hareketleniyoruz aslında. Hem zihinsel hem de bedensel olarak hareketlilikler olacak. İletişim trafiği artıyor da diyebilirim.
Aynı zamanda burada bazı kişiler için düşündüklerini hızla aktarma da durumu da olabilir. Yani düşünmeden konuşmalar da gündeme gelebilir. Genel olarak bizleri çok hareketlendirecek bir süreç. Son dönemin o Mars Boğa'daki bizi atalete düşüren durumu Mars İkizler'le birlikte artık daha harekete geçiren gündemleri açığa çıkartmakta. 5 Mart Cuma günü ise Merkür-Jüpiter kavuşumu var. Bu kavuşum çok güzel bir kavuşum arkadaşlar. Eğitim, öğretim, ticaret, anlaşmalar, hukuksal konular, yurt dışı yabancılar veya atılacak bir imzamız varsa Cuma günü bunu gerçekleştirebiliriz. Faydalı etkilerle ilerlediğimiz bir günde olacağız. Evet, genel etkilerimiz böyle. Şimdi burç bazında değerlendirmelerine geçelim. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Evet, Mars Boğa burcunda transiti bitiyor ve İkizler burcuna geçiyor. Bu sizin için uzun süredir maddi konularla alakalı bir para çıkışınızın olduğunu görüyoruz. Yani bir para harcamasının olduğunu görüyoruz. Para konusunda bir hareketlilik var aslında. Bunlarla alakalı gündemimiz artık değişiyor. Yani Perşembe günü itibariyle Mars İkizler burcuna geçmesiyle birlikte gündeminizde artık yolculuklar, seyahatler, ikili ilişkiler olmaya başlıyor. Aynı zamanda akrabalar, kardeşlerle alakalı da gündeminiz var. Bu size güzel bir açı yapacak. Yani aslında bu 2 aylık dönemde siz birçok şeye ilerleyeceksiniz, birçok konuyu halledebilirsiniz. Harekete geçiyorsunuz aslında. Yani Mars'ın ikizler geçmesiyle birlikte uzun süredir ertelediğiniz konularınız varsa, sonuç alamadığınız konularınız varsa artık sonuç almaya başlıyorsunuz. Zaten Merkür-Jüpiter kavuşumu da sizlere güzel bir etki yapıyor. Bu da şu demek oluyor ki aslında kalabalık gruplar içerisinde arkadaşlıklardan destekler alacaksınız. Sosyal platformlarda sözünüzü, sesinizi daha çok duyuracağınız gelişmeleriniz var. Ya genel olarak sizin için Mart ayı zaten güzel bir ay. Mart'ın ilk haftasından da verim alacağınız etkiler var. Özellikle Perşembe gününden sonra da yine faydalı etkilerle ilerliyor olacaksınız. İyi haberler almanızı diliyorum sevgili Koç arkadaşlarım. Evet. Sıradaki burcumuz Boğalar ve yükselen burcu Boğa olanlar. Şimdi Boğa arkadaşlarım için son 2 aydır Mars Boğa transitini deneyimliyorlardı. Bazıları için öfke siniri yaptı. Bazıları için işte harekete geçmek isterken harekete geçemediler. Ve artık Mars Boğa transiti bitiyor. Pazartesi, salı, çarşamba biraz gerginlikleriniz artabilir. Lakin Mars'ın ikizlere geçmesiyle birlikte Perşembe günü gündeminizde maddi konular yer almaya başlıyor. Yani aslında parayla alakalı beklediğiniz bir gelişmeniz varsa Mars ikizler transitiyle birlikte önümüzdeki 2 ay boyunca bununla ilgili beklediklerinizi elde edeceğiniz durumlarınız olabilir. Tabii burası para çıkışı da yapabilir. Yani giderleriniz de olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Plansız harcamalar yapmamaya dikkat edin arkadaşlar. Eğitim öğretim gideri olabilir. Bir duruma para harcama, yani daha çok ticaretle ilgili, eğitimle ilgili bir konuda para harcamanız da söz konusu olabilir. Tabii burada aslında son 2 aydır veya aslında uzun süredir verdiğiniz bir emeğin karşılığında alacağınız bir dönem olacağını da düşünüyorum. Kariyerinizde, işinizde bu hafta işte bu Cuma günü Merkür Jüpiter kavuşumu var dedim.
Mesleğinizde fayda göreceğiniz durumlar var. Konuşmalarınızın artacağı, kendinizi ifade edeceğiniz şanslı etkileriniz var. Bundan faydalanabilmenizi diliyorum tabii ki. Çok tutucu davranmadan değişime adapte olarak ilerlemeniz gerektiğini hep söylüyorum biliyorsunuz ki. O yüzden bu hafta iş konularınızın hareketlendiği bir süreç başlıyor sizin için. Önümüzdeki 2 ayı bu anlamda iyi değerlendirebilmenizi tavsiye ediyorum. Evet, ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi ikizler arkadaşlarım Mars Boğa transitinde biraz içten içe kızgınlıklarının oluştuğu durumlar olmuş olabilir. Geri planda birilerine tepki göstermiş olabilirler. Artık bu gündem değişiyor. Gündemlerinde biraz daha kendileri oluyorlar. Çünkü Mars transiti onları harekete geçiriyor. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesi demek İkizler Burçlarının zaten hareketli olan İkizler Burçlarının iyice harekete geçeceğini gösteriyor. Yolculuklar, eğitim, ticaret, arkadaşlıklar bunlarla alakalı artık bir şeyleri geri planda yapmak yerine ön planda olmaya başlıyorlar. Bu 2 aylık yolculukta seyahatleri de artabilir ve yurt dışı, yabancılar, uzak yerlerle ilgili bir seyahat de olabilir. Bazı kişiler için eğitim, öğretimle ilgili yeni bir eğitim alabilirler. Fikirlerini paylaşacağı insanlarla bir araya gelmeleri için de yine güzel gündemler de var. Yani ikizlerin desteklendiği bir dönem başlıyor. Özellikle Mart ayının genelinde de burada fayda göreceği etkiler de var. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Merhaba sevgili yengeçler. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Haftaya başlarken gündeminizde ev, aile, yuva konularınız var. Ve Perşembe günü Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Bu geçişle birlikte sizler geri planda bir durumu halletmek üzere harekete geçiyorsunuz. Biraz içinize kapanacağınız bir dönem. Kendi duygularınızı dış dünyaya özgürce aktarmak yerine biraz daha geri planda kalmayı tercih edeceğiniz durumlar var. Tabii gündeminizde yine maddi konular var. Maddi konularla ilgili de fayda göreceğiniz durumlar var. Özellikle hafta sonuna doğru Perşembe, Cuma günü sizler için işte kredi, miras, nafaka, başkasından kaynaklı gelirlerinizle alakalı bir gelir artışınız olabilir. Burada fayda göreceğiniz etkiler var. Beklediğiniz bir para alacağınız varsa bu dönem bunları alabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet, sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım. Şimdi aslanlar için bu hafta neler var diye baktığımızda genel olarak faydalı etkiler içerisinde olacaklar. Mars'ın İkizler Burcu'na transit etmesiyle birlikte onlar için dış dünyada kendilerini daha çok gösterecekleri bir zaman diliminde olacaklar. Arkadaşlıklardan, dostluklardan fayda görmeye başlıyorlar. Tabii bazı kişiler ikili ilişkiler cephesinde ufak tefek pürüzler de olabilir ama aslanların uzun süredir onları köşeye sıkıştıran duyguları varsa veya yaşadıkları varsa bu dönem artık harekete geçmeye başlıyorlar. Ne zaman? Perşembe günü itibariyle artık hareket halinde olacaklar. Ve bu hafta genel olarak ikili ilişkilerden destekler almaya başlıyorlar. Evlilikten destekler alabilirler. Ortaklı işlerden destekler alabilirler. Yani etrafından fayda görecekleri bir durumun içerisinde olacaklar. Aslanların Popülaritesi artıyor da diyebilirim. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Mars İkizler transiti ile birlikte kariyer alanınız hareketlenmeye başlıyor. İş koşullarında uzun süredir beklediğiniz bir gündeminiz varsa artık bu 2 aylık dönemde harekete geçirip başlıyorsunuz. Ve aynı zamanda işle ilgili yolculuklara da çıkabilirsiniz. Bazı kişiler için de gündemde aileyle ilgili, anne babayla alakalı harekete geçirici durumlar olacak. Tabii burada hizmet ettikleri alandan fayda görecekler. Yani aslında iş arkadaşlarından, günlük rutinlerinde hareketlilikler olacak. Başaklar için özellikle Perşembe Cuma günde iş görüşmeleri açısından da faydalar açığa çıkmakta. Evet, sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım. Şimdi teraziler için de hareketli bir dönem başlıyor. Teraziler bazen biraz kararsızlık yapıp harekete geçme sorunları yaşayabiliyorlar. Ancak Mars'ın İkizler Burcu'ndaki transit etmesiyle birlikte önümüzdeki 2 aylık dönemde oldukça hareketli bir süreç içerisinde olacaklar. Tabii pazartesi, salı, çarşamba hala biraz daha içe dönük olabilirler. Lakin ondan sonraki dönemde hayatlarına hareket katacakları, yolculuklara çıkacakları, hukuksal konularla ilgileneceği, belki eğitim öğretimle ilgilenecekleri, bazılarında uzak akrabalarıyla alakalı konularla ilgileneceği gündemleri var diyebilirim. Teraziler için de iyi etkilerin başladığı bir süreçte olacak. Çünkü aynı zamanda Merkür Jüpiter'in Cuma günü kavuşumu onlar için aşk ilişkiler cephesinde veya çocuklarla ilgili konularda yine bazı faydaların açığa çıkartacağını göstermekte. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım. Akrepler için Mars Boğa transitinin bitiyor olması güzel bir haber. Çünkü son 2 aydır oldukça zorlandılar. Artık pazartesi, salı, çarşamba son halledecekleri konularla ilgileniyorlar. Belki biraz gerginlikler olabilir haftanın ilk 3 gününde. Sonrasında Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Gündemlerinde ne olmaya başlıyor? Finansal konular oluyor. Maddi konularla alakalı harekete geçecekleri durumlar var. Özellikle başkasıyla ortaklaşa yaptığı işlerden işte veya miras, nafaka, eşin parası, krediler, vergiler, borçlar, bunlarla alakalı bir hareket var. Bir para çıkışı olabilir. Para harcaması gündeme gelebilir. Bu para harcaması da başkasıyla ilgili bir konuya para harcama gündemi de olabilir. Yine ev, aile, yuva konularından destekler alabilirler. Belki evle ilgili bir kredi alma durumları da söz konusu olabilir. Veya evin içine bir masraf yapabilirler. Yeni bir yer değişimiyle alakalı gündem olabilir. Aileyle ilgili bir para gündemi de açığa çıkabilir. Akrepler için genel olarak Mars Boğa transitinin bitiyor olması onlar için iyi bir haber diyebilirim bu hafta. Evet, sıradaki burcumuz ise yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Mars İkizler transiti yaylar için oldukça önemli. Yaylar harekete geçiyorlar. Yaylar hızlanıyorlar. İkili ilişkiler cephesinde bir hareket olmaya başlıyor. Tabii yaylar zaten gezmeyi, hareket etmeyi seven burçlar. Ancak bir müddettir Geri planda kalıyorlardı. Şimdi ise hareket zamanı. İlişkiler için harekete geçme durumları var. Daha çok seyahat edecekleri bir dönemde olacaklar veya işlerinin daha yoğun olacağı bir süreçte olacaklar. İlişkiler cephesinde bazen iniş çıkış olabilir. Ancak uzun vadede bir karar alacakları durumlarda olabilir yaylar için. Burada yayların iletişim trafiği de artıyor aynı zamanda. Anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim, ticaret, bu konulardan fayda görecekleri durumlar var. Yeni eğitimler alabilirler yaylar. Yeni bir karar alabilirler. Yeni bir bilgi almayla ilgili olarak da bir karar alabilirler. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Şimdi Oğlakların gündeminde iş konuları var. Hizmet ettikleri alanla ilgili hareketlenmeler başlıyor. Mars İkizler transiti onların 6. evinde olacak. Hizmet ettiği alanlar hareketlenirken iş yoğunlukları olabilir yani. Bazıları da sağlık konularıyla ilgilenmesi gereken durumlar olabilir. Eğer ki tedavi olacakları bir gündemi varsa bu dönem onlarla ilgilenebilirler. Tabii ki Merkür-Jüpiter kavuşumu onların finansal alanında kavuşacak. Yani aslında bu cuma günü, perşembe cuma günü kariyerden destek alabilirler. Yeni iş teklifleri alabilirler. Uzun süredir bekledikleri, çözemedikleri iş konuları varsa yine bu hafta konuşmak için de faydalı etkiler içerisinde olacaklar. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım. Kova için hareketli bir dönem başlıyor. Perşembe günü itibariyle Mars'ın İkizler Burcu'na transit etmesiyle birlikte son dönemde gerçekleştiremediklerini gerçekleştirmeye başlıyorlar. Bu konular ne olabilir? Aşk konularıyla ilgili olabilir, çocuklarla ilgili konular olabilir veya emek verdikleri işiyle ilgili olabilir. Bir sıkışmışlık duygusu vardı. Mars Boğa transiti onları biraz sıkıştırıyordu son dönemde. Bir karar almaları gerekiyordu ancak o kararı almakta zorlanıyorlardı veya çevrelerine tepki veriyorlardı bazı kova arkadaşlarım. Şimdi durum değişiyor. Artık kovalar hareketleniyor. Yani aslında bir projeniz varsa bunu uygulamak üzere harekete geçiyorsunuz. Önünüzdeki 2 aylık dönemi değerlendirin sevgili kova arkadaşlarım. Size güzel bir açı yapacak Mars İkizler ve artık hızlanmaya başladığınız durumlarınız gündeme gelecek. İlişkiler cephesinden de faydalar göreceksiniz. Etrafınızın takdirini, beğenisini toplayabilirsiniz. Lütfen planlarınızı uygulamaya başlayın. Evet, sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Şimdi balıklar için gündemde aile konuları var. Mars İkizler transiti ev, aile, yuva alanından geçiyor. Burada hane içerisinde bir durum gerginlik yaratabilir. Aile için bir durumla ilgili harekete geçebilirsiniz. Burada odağınızı eve çekerken Mars'ın transiti bazıları için de ev içerisinde tamiratlar, tadilatlarla ilgili gündemler de açığa çıkabilir. Tabii balık arkadaşlarım için Biraz içten içe değişimler yaşadığı bir dönemdeler. Özellikle Perşembe ve Cuma günü kendilerini biraz daha rahatlamış hissedebilirler. Yeni fikirler akıllarına gelebilir. Yeni başlangıçlar yapabilirler. Onlar için aslında bu haftanın en faydalı zaman nedir, hangi günler diye baktığımızda çarşamba ve perşembe günü. Önemli bir girişiminiz varsa bugünlerde başlatmanız için de yine faydalarınız olacak. Kariyerle alakalı bir girişiminiz varsa bunu da cuma günü başlatabilirsiniz sevgili balık arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, 12 burcu tamamladık. Güzel bir aya başlıyoruz arkadaşlar. Umuyorum ki herkes için planlarını, projelerini, hedeflerini gerçekleştirecekleri veya harekete geçirecekleri bir dönem olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.